Merhabalar, herkese iyi haftalar olsun. Bu haftaki konumuz üst segment ürünleri tanıtacağız. Masamızın üzerinde de gördüğünüz gibi yılbaşında hediye almak isteyen müşterilerimize e, bir örnek olsun, seçenek olsun diye.
Seçelim. Evet.
E,
Nereden başlayalım?
evet, çeşit çok. <laughs>
Evet. O zaman buradaki olanlardan başlayıp diğer seçenekleri geze geze size gösterelim.
Evet.
Ee, hemen burada önümde Winsor Newton'un çok şık ahşap böyle kutulu e, profesyonel sulu boya seti var. İçerisinde e, tüp, defter, e, seramik palet, iki adet fırça, kalem, süngeri. Yani direkt hediye verdiğinizde aslında sulu boyaya başlayabileceği e, şekilde tüm malzemeler mevcut.
Hmm. Paleti de güzelmiş. Evet. Ee, şimdi çok fazla ürün olduğu için acaba hızlansak mı diye düşünüyorum.
Evet, o zaman şöyle gösterelim.
Şöyle kısa kısa göstereyim. Ha, nereden devam edelim? Öyle geleyim istersen.
Ahşap demişken hemen arkasındaki e, yağlı boya seti de var. Yine böyle seçenek.
Ha, paleti miymiş o?
Evet, bu paleti, boyası, yine yağı vesaire her şeyi mevcut.
Hmm, güzel bir setmiş.
Evet.
Evet. <laughs>
İçerisindekiler yine burada mevcut. on dokuz parça.
Bu da yine güzel bir set.
Evet. Ee, yanında şöyle, hı, tamam.
Evet. Ay, düşmesinler. Heh, tamam, düşerse de hallederiz sonra. Evet, e, Karandaş'ın tabii yine her yılın favorisi. Şöyle özel ballpointlerini gösterelim. Bunlar da gerçekten e, hani bazen e, işte boya kullanır kullanmaz kime ne hediye alacağımızı bilemiyoruz. Özellikle erkeklere ne hediye alacağımızı bilemiyoruz. Ama bunlar buna tam olarak bir çözüm diye düşünüyorum.
Hem kurumsal da bir hediye biraz.
Aynen, gerçekten çok şık. Şöyle komple gövdesi aynı şekilde. Ee, birazdan şeyleri de gösteririz. Karandaş'ın e, yeni gelen Paul Smith koleksiyonu var.
Hı hı.
Hemen buradan şeye geçelim.
Hemen burada Promarker set var. doksan altılı Promarker set. Bu da yine çok e, güzel bir hediye. Tabii bunu hediye etmek mi istersiniz? Kendiniz mi kullanmak istersiniz?
<laughs>
Orası tamamen sizin tercihiniz, sizin vicdanınız.
Evet. <laughs>
<laughs> E, içindeki renkler burada stand olarak da kullanılabilir.
Yani. Evet.
Buradan açıp böyle gösteriyor mu onu? Yok. E, şuradan şöyle açıp kalemleri buradan da alabiliyorsunuz.
Evet.
Hem normal hem ince uç, kalın uç. İki zaten uçlu Promarker görebiliyorsunuz.
Evet.
Yanında Artist Oil Color, yani yine yağlı boyanın e, şeyi mevcut. Kendi boyası şöyle gösterelim.
Şöyle mi?
Yağlı boya hediye etmek isterseniz mevcut. E, Jacquard'ın Porlex'leri var. Mesela bunlar gerçekten çok çok güzel. Hepsi minicik gözüküyor ama yani etkisi çok devasa. Göründüğü gibi değil. E, bunlar da yine sulu boya yapmak için zaten e, kullanılabilir bir malzeme. O yüzden e, bu tarz değişik farklı ürünler denemek isteyen arkadaşlarınıza, kendinizde varsa hediye edip ya da alabilirsiniz.
Evet, bunları bir de şey değil mi? Yağlı boyayla da akrilikle de kullanabiliyor.
Her boyayla karıştırabiliyorsunuz ya da bağlayıcı e, ekleyip kendiniz de o boyayı yaratabiliyorsunuz.
Hepsiyle karıştırabiliyor. Evet, şuradan devam edelim istersen.
E, Conte Paris, evet, e, burada da yine bir kırk sekizli e, setimiz var.
Bir set.
Şöyle içindeki renkler.
Renklerini gösterelim. Yine Conte Paris'te e, Fransa'nın köklü markalarından güzel bir marka.
Evet, renkler şöyle.
Yine bunların da ürünlerini bulabilirsiniz. Biz bugün sadece özel setleri, özel e, daha hediyelik düşünülebilecek şeyleri gösteriyoruz.
Pastel. Son bir hafta kalası böyle.
Aynen. <laughs> Hediye almayan kaldıysa diye.
<laughs> Evet, e, burada profesyonel sulu boya serisi var. Yine on ikili tüp, normal tablet ve e, kır tipi olarak hani şöyle e, küçük minicik ama gerçekten e, çok da işe yarayan setlerden bir tanesi tercih edebilirsiniz. Yüksek pigmentli serilerden.
Evet, güzel setler.
E, hemen yanında yine Lefranc Bourgeois'un e, bir seti var. Ahşap sulu boya seti. İçerisinde palet, fırça ve şöyle
Hmm, bu da güzelmiş. Görmemiştim bunu. Gift set diyor zaten.
evet, şu üst kapak çıkıyor.
Direkt olarak hediye amaçlı.
Direkt e, kullanabileceğiniz bir alan.
Aa, bu da çok güzelmiş.
Evet.
Evet. yedi yüz yirmi.
Bakalım, evet.
Evet. Nereden devam edelim? İstersen şöyle bir e, reyon reyon mu gezsek?
Bakalım neler var raflarımızda.
Sulu boyada mesela ne olabilir? Ha, şeyler olabilir.
Sulu boya denilince fırçalar özellikle yedi serisi, yani başlı başına tek başına bir hediye aslında. El yapımı yapılıyor. Çünkü hala ve gerçek hani samur kıllarından yapılıyor. O yüzden su taşıma kapasitesi çok yüksek. Ee, ben mesela böyle bir hediyeye <laughs> hayır diyemem asla.
<laughs> Evet.
Gerçekten çok şık.
Gerçekten çok hoş.
Böyle bir hediye gelse çok sevinirim. <laughs>
Evet. Bu arada e, bildiğim kadarıyla beş numara itibariyle kutulu geliyor diye biliyorum.
Evet.
Şöyle kutusu da gerçekten özel ama normal versiyonu da başlı başına e, sulu boya sanatçıları için güzel bir hediye olabilir.
Onlar da tüplerde geliyor. Evet.
Evet. Yine hızlı hızlı geçelim. Tabii ki başka setlerimiz de var ama çok daha özel e, neler olabilir?
Evet.
Yani mürekkepler için mesela şöyle çizim mürekkepleri çok canlı ve gerçekten transparan renkler.
Ha, mürekkepler olabilir, evet.
O yüzden böyle e, mini setler olabilir.
Evet.
Şu çok tatlı mesela. Şu da olabilir.
Aynen.
Her biri farklı e, tasarım e, üzerinde mevcut. O yüzden şöyle e, özellikle ambalaj yapmamışlar ki transparan gözüksün diye mesela. Şu çok şık bir e, set.
Aa, evet. Gerçekten güzel.
Şöyle içerisinde altında var. Ben de bu mürekkebin altına bayılıyorum. Tabii kaligrafi içinde şöyle divit uçlar, tarama uçları kullananlar da, yazı yazanlar da şu seti tercih edebilir.
Evet. Güzel bir set.
Evet. Bakalım neler var.
Evet. Tabii böyle setlerimiz de var.
Evet.
Ee, şey, Promarker'ların belki diğer setlerini de gösterebiliriz.
Evet, çantalı setler de var. Çantalı setler de e, yirmi dörtlü olarak e, hani bulunuyor. Tercih edilebilir. Çantalı olduğu için de çok rahat e, saklanabiliyor.
Evet, hatta marker pad'le birlikte güzel bir hediye olabilir aslında bu da.
Evet. E, bu arada kırk sekiz de var. Hani daha demin doksan altılısını gösterdik.
Ha, kırk sekizinin de standlısı var.
kırk sekizde standlısı var.
Evet, güzelmiş.
Heh, şurada ben şu daha demin görseli arıyordum.
Evet.
Bu şekilde çok da tatlı bence.
Evet. Yatay durması gerektiği için gerçekten saklamak için de hem şık hem de pratik.
Evet. Evet. Evet, başka defterlerden
Diyelim. İstersen şöyle şu tarafa geçebiliriz. Defterlerden e, tabii Leuchtturm ürünlerimiz var. Çeşit çeşit dilediğiniz renkte. E, bu ürünlerin bu arada her birini önceki yayınlarımızda detaylarıyla anlattık. Ürün detayına çok girmeden sadece alternatif göstermek istiyoruz size bu yayında. Mesela oh, güzel bir Schmincke pastel toz pastel seti.
pasta.
Evet. Ben de mesela kullanmaya kıyamam herhalde.
Evet.
Ne kadar güzel. Ahşap şeylere bayılıyorum zaten. Evet, böyle bir şey de olabilir.
Evet.
Ee, çeşit çeşit setlerimiz var.
Şurada setler var.
Ee, yine Caran d'Ache'ın her türlü setleri mevcut. Supracolor'lar, Museum Aquarelle'ler, Luminans'lar, Pablo'lar. Derwent'in mesela burada bir seti var. Bu da sketch seti. Gerçekten bu da çok hoş. Evet, bu grupta anlatabileceğimiz başka neler var? Şöyle bir geçelim. İstersen akriliklere doğru ilerleyelim.
Evet. Ee, burada Winsor Newton'un profesyonel akrilik seti var. on iki çarpı yirmi yine hediye için müthiş yoğun pigmentli akrilik hediye etmek isterseniz, e, tercih edebilirsiniz.
Evet.
Onun dışında evet.
Şu diğer setlere de bir bakalım.
Burada
Şunları da göstermek ister misin?
evet.
Aa, bak güzel bir set bu.
Liquitex'in medium seti var mesela. Gerçekten hani değişik yenilikler seven sanatçı arkadaşlarınız varsa bu setten hediye edebilirsiniz. Üç farklı medium'u denemesi için de sanatına katkı sağlamak için de bir dokunuş yapmak isterseniz set burada. <laughs>
Evet, gerçekten güzel. Değişik teknikler kendini keşfetmesi için de.
Evet. Mesela burada da yine Pouring'in minik e, seti var.
Hmm, evet. Bu da yine deneme seti.
Tercih edilebilir. Evet, deneme seti.
Şöyle gidelim.
Evet, akrilik guaj. Yine şöyle minicikten başlayan normal boydan da tercih edebileceğiniz hediye seti mevcut.
Evet.
Ana renklerin oluşturduğu. Diğer e, yine neonları var, farklı ebatları var.
Ay neonlar efsane değil mi ya? Baksana.
Evet, mat bitişli neonları her yerde bulamazsınız.
Bir de böyle küçük küçük boylar var.
Evet.
Bu açılıyor mu acaba? Bir gösterebilir miyiz bunu? Bu boy çünkü normalde satılmıyor.
Bunlar çok tatlı. Evet, sadece bu sete özel.
Ay şunun güzelliğine bak.
Yani şöyle parmağımla <laughs> göstereyim şu kadar. Gerçekten çok güzel.
Çok güzel.
Hoş. Aynı şekilde bu da Soft Body'nin yine bu ebattaki
Soft body'nin değil mi? Ay, çok güzel boylar ya.
akışkan kıvamlı akrilik. Diğer ebatları var. Şöyle bir set var. Pouring Medium set.
Neymiş o? Hmm, evet. Pouring Medium ve Soft Body birliği, birlikteliği güzel sonuçlar veriyor.
Evet.
Denemiştik daha önce.
Evet.
Yine setlerden devam edelim.
Heavy Body'ye geçelim. Heavy Body'nin de çok minicik böyle seti var.
Evet.
Yine denemek isteyenler için. Normal bu daha canlı renkler. Bu ana renkler. Şöyle bir seti var.
Hmm.
Fırça spatülü.
<laughs> Evet, güzel.
E, glass medium'u, yani içine kattığınızda parlak bitişli akrilik yaratabiliyorsunuz. Yoğun. Aynen şu görselde yaratılan e, tam olarak istenen bu etkiyi alabiliyorsunuz.
Evet, gerçekten güzel bir setmiş.
Evet, bu da sadece boyaların yer aldığı bir set. Hatta şöyle açalım. Ama normal minicik. Normalde bunlar satılmıyor bu ebatlar.
Evet.
Sırf hani bu kutulara özel.
Normal boyları şu boylar.
Evet.
Şöyle.
Şurada mesela pastel bir set yapmışlar. Daha soft ve pastel tonların yer aldığı. Şöyle tonların olduğu.
Evet. Dörtlü, altılı, çeşit çeşit setler var.
Her çeşit var. Evet. Burada mesela mürekkeple ilgili şöyle metalik ya da daha canlı renkler istiyorsanız metalik harika.
Hmm, güzel. Evet. Bu da güzel bir hediye olabilir.
Evet.
Şöyle bir şey var. Yine bu pouring medium'la, evet, çünkü akışkanlık için ihtiyaç olan şey akışkan bir boya, ya soft body ya da e, mürekkep kullanabilirsiniz. Hemen yanında hani kalem olarak böyle normal akrilik e, marker baktığınızda tek tek de alabilirsiniz ama sette hediye edebilirsiniz. Şu an özellikle çok fazla tercih ediliyor mağazamızda da akrilik markerlar.
Evet.
E, bunlar böyle setini direkt alabilirsiniz hediye etmek için.
Şurada metalik de varmış.
Metalikleri de var. Evet.
Bu da güzelmiş.
Basic serisi var e, Nicotex'in yine. E, Basic serisinin de e, on ikili yirmi dörtlü setleri var. Altılı var, metalikleri var. Yani buradan yine tek tek söylemeyelim.
yetmiş ikili var.
Şöyle yetmiş ikili var. Gerçekten.
Bu da güzel bir hediye olabilir.
Evet, renkler çok canlı, tercih edilebilir.
Evet. Bir de böyle bir kovamız var.
Ya da şöyle bir. Evet, ya bunlar malzeme kullanan sanatçılar.
Çok güzelmiş aslında.
Yani şöyle sanatçılar için çok güzel. Yani çünkü eşyaları sürekli bir yerde falan, boyalar durmuyor vesaire ya da seyahat edecek. En azından kırılmayan, bükülmeyen bir kutu şeklinde tercih edilebilir. İçerisinde de on adet akrilik var. Şöyle oturtuluyor, yani devrilmiyor da.
Evet, güzelmiş.
Renkleri de şuradan görebilirler. Evet.
Evet. Bitti mi? Bitmedi. <laughs> Şu tarafa doğru da gelelim. Yine bunlar da film.
Evet, burada da yine setlerin farklı ebatları var.
Evet.
Ee, hemen karşı tarafa baktığımızda yağlı boya çeşitlerine geçiyoruz.
Şöyle yağlı boya tarafına bakalım. Yağlı boya tarafında da yine setlerimize bakalım.
Evet, şu sete bakalım. Yine ahşap, içerisindeki malzemeler burada. O daha demin gösterdiğimizle aynı.
Evet, daha evet, stüdyo set. Yine şöyle bir özet geçelim.
Masanın üstünde ilk gösterdiğimiz set. Hemen yanında Lefra'nın e, seti var. Yine şöyle ahşap.
Evet, şöyle şunu da alalım.
Ama bu açılmayacak zaten.
Açılmayacak ama yine de şöyle bir göstermek istedim. Çok pardon. Tuttum. Evet.
Yani bu setin içindekini ben şöyle göstereyim. Bunun e, kutusu da çok hoş. İçindekiler de.
Hmm. Spatülü de var, fırçası da var. Bu da güzel bir set.
Yine bir set aldığınızda her şeyi hediye etmiş oluyorsunuz aslında. Direkt başlayabilir. Burada normal renklerin bulunduğu bir set.
Daha mütevazi bir set diyorsun.
Evet. Evet, diğer grup, evet.
Bu grupları da yine şöyle bir gösterelim.
Yetmişlik rakı ya.
Evet. Yani e, alternatif fazla. Bu taraflara artık geçmiyorum bile. Mağazamızda gördüğünüz gibi binlerce malzeme var ama bugün size özellikle e, direkt olarak hediye verilebilecek özel setleri göstermek istedik. E, şöyle bir son bir görünümle, aa, kapatmadan bir saniye pardon.
Hmm, evet.
Paul Smith'leri de gösterelim. Açabilecek misin? Bunlar da yine Caran d'Ache'ın çok güzel bir tasarımı.
Evet.
Evet.
Renkler çok hoş. Güzel bir hediye.
Gerçekten güzel kombinasyonları var. Şöyle şunları da gösterelim. Ee, bunları göstermemiştik sanırım. Bunlar da var tabii ki mağazamızda. Leuchtturm'un özel kalemleri. Bunlar da çok şık. Bir açık olan bir tanesini açabilir misin?
Hı.
Şu galiba.
Hmm.
Aynen böyle açılıyor.
Hmm.
Bunlar da çok şık.
Evet.
Çevrilerek.
Hmm. Ben de şu an.
Bunun, evet, bunun lacivertinden almak istemiştim. Emre Bey sağ olsun başkasına satmış.
<laughs>
<laughs> Şöyle. Gerçekten bunlar da çok şık.
Hmm.
Çeşitli renkleri var. Sanırım buraya çıkarmamışlar. Aşağıda bir sürü rengini gördüm. Yine mağazalarımıza gelerek tüm renkleri görebilirsiniz. Evet, son olarak istersen şu Kaweco'ları da bir göstereyim.
Kutusu çok güzel.
Evet, kutusu çok güzel. Ha, bu Portman'miş. Ayrıca dolma kalemleri de vardı bunların.
Evet. Ağırlığı bayağı güzel.
Bayağı bir ağır. Yine aslında Tombow'un Zoom serisi farklı kalemleri var.
Hmm. Tombow'un Zoom serisi zaten yani şu <laughs> mesela evet tasarım ödüllü bir kalem.
Tasarım ödüllü. Evet.
Evet, çok şık hediyelerden olabilir. Buraya gelip tercih edebilirsiniz görmek isterseniz.
Görebilirsiniz. Son şu e, Limited Edition'ları da göstermek istiyorum.
Hı hı.
Bunlar da yine çok güzel. Çok tatlı tonları.
Evet.
Caran d'Ache'ın. Şu mavisi de. Yeşili çok güzeldi. Yeşili kalmadı maalesef. Şöyle gösterelim.
Evet.
Evet. Dolma kalemlerle istersen artık bitirelim. Caran d'Ache'ın tabii ki dolma kalemleri.
O çok güzel. Evet.
Güzel bir hediye Melinda.
Tamam.
Yılbaşı için ne alacağına karar veremezsen mesela.
<laughs>
Yanında kartuşu da var. Renk renk. Kartuşuyla birlikte mesela <laughs>
Hmm. İstediğiniz renk.
bana alabilirsin.
Evet, hemen arkada defter, kartuş, kalem.
Evet.
Şuradan ben direkt hediyeyi çıkarttım.
Ha, Lehçu'nun standı buradaymış.
Hmm.
Farklı renkleri de var.
Dizilimi de çok güzel. Tek de olmaz bu. Böyle alacaksın üst üste böyle koyacaksın.
<laughs> Ya da şöyle yapacaksın mesela.
Hmm.
Şöyle yapacaksın mesela.
Mesela. Hmm. Gibi.
Buna da razıyım yani. Bu da güzel olur. <laughs>
Razı olduğun şey harika.
Evet. Güzel çizimler. Evet.
Evet.
Alternatif çok. İlk aklımıza gelen en çok beğendiklerimizden size bu hafta seçenekler gösterdik.
Evet, umarım siz de karar vermişsinizdir. Hala bir haftanız var hediye için. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Sevgiler.